Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir Agario videosu çekiyoruz. Ee, arkadaşlar Cene'de yanımda Mirsel'de olurdu. Ama şimdi Mirsel'de yanımda değil. Ama Mirsel'de da videolarımız gelecek. Bu arada yeni kanala çıktık. İsmi Oyun Evi. bin ee, abonesi olan e, Oyun Evi değil. Belki kanalda görüp görmeyebilirsiniz ama e, YouTube tarafların YouTube yöneticiler tarafından inceleniyor. E, gelecektir yakınlarda. Bu videoyu da şimdi birazdan atacağım YouTube'a. Şimdi eee Agar oyun oynayalım mı yoksa Hacksball mı oynayalım? Bugün Agar oynadık mesela Şimdi Hacksball oynayalım. Google'e giriyoruz arkadaşlar. Şimdi de Hacksball'a gireceğiz. Google.com Ha, ah, Arkadaşlar. Evet, şimdičas. Halbuki da bir sorun var arkadaşlar. Dona dona kalıyor. Şöyle bakalım da seçeceğiz kişilik var. Öyle şöyle play Bir tane. Ee, <laughs> Ne yapalım ne yapalım Ben daha acemiyim acemi acemi olarak da acemi yazdan Fuck Bakın virus Azerbaycanlı ben de Azeriyim de Şimdi acemiler gördüm burada acemiler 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 Evet Evet bu var burada çıvar güzel Girelim Yürü

Gönder gönder gönder. Arkadaşlar biraz sessiz oynadım kusura bakmayın. Başım çok karışmıştı. Videoda olduğumu unutmuştum. Şimdi bununla gördüğünüz gibi acemiyim daha. Gönder. O, o. Şimdi eminim bazılar gülüyor bana. Nasıl oynadığıma. Çok acemiyim yapayım böyle rozları vurdu. Şimdi ben izleyici sağlayalım. Ben Şimdi arkadaşlar ve kola gideceğim kola gideceğim. Ver. Of nereye atıyorsun oğlum. Çıkmadı <laughs> gördünüz arkadaşlar. Şimdi Vuracağım. arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar başlayalım başlayalım. Bulduk ki biz daha dedem. Oo nereden döndü? Ben de arkadaş Müsaade bunu çok iyi oynar da şimdi yanında yok. Okur o pro bu oyunda. Aa, bizden de beni hep yener Müsaade kendisi. Laglı, laglı ve banlı. Çok hızlı, hızlıyım şu an. Çok lag var, çok, çok, çok. 10 dakikalık bir oyun yaparım ben de sıkarım ben de. Öyle düşünüyorum. Gönder gönder. Buradayım. Gönder. Razor çok iyi oyuncu. Ama Biz acı binir Yine yemiyoruz. Ve gidiyor. Gitmedi. Aslında Buldogski. Razor kaleci de bir dönüyor. At at Razor tefe işte. Def geçti. yani defans arkadaşlar. Öyle kısa yazıyorlar. Yeah. 우리 우렁맞음야 쪽. 여. arkadaşlar şimdi onlara da bir sürpriz yaptım. Peki <laughs> <Tehliği> iyi <oyunlarlar. gülüyor> Arkadaşlar şimdi başlayalım. Vuramadık. Al. Arkadaşlar biraz zor görüyor musunuz mu la? Çok hırslandırdı beni. Oyun <laughs> Arkadaşlar şimdi iyi oynuyoruz. Pastaja pastaja verirse pastaj pastaj. Son anda be. Son anda. Bakın arkadaşlar bakın gördünüz mü nasıl donuyor? Nasıl donuyor? Gördünüz mü? Bunun yüzünden çok kızıyorum <laughs> arkadaşlar ben. Razor çok iyi oynuyorlar. Kendisinde bu videonun selamlar. İzliyorsan Razor. Beni bugün çok sinir ettin. Güzel oynuyorsun. Ben daha acemiyim. <laughs> evet, bu arkadaşlar sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.